Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir parkurdayız. Size bir şey göstereceğim şimdi, bakın koşarak. Bir de arkadaşlar şunun tipine bakın. Kel, bere takmış. Şimdi gideceğiz şu checkpoint'i falan. Bana gösterdiği yola bak ya. Buradan mı gideceğiz? Oy! Oğlum her yerde aynı adam var lan, ben senin ya. Ödümü bokuma karıştırdım. Şimdi çıkalım buradan. Ne oluyor burada? Ana kuma düşmeyeceğiz. Anladım. Okey. Abi bir tane arkadaş da bizle oynuyor. İkimizde de parmak var. Mal ya, buradan gelecek. Geç bakayım, ölsen bir. Ölsen mi ben nasıl gidiyorum sonra? Ono helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Aa, az daha ölüyordum. Aa, ben o ipe böyle tırmandım. Adam bizden yetenekli oynuyor bu arada. Arkadaşlar ben buraları ezberledim hacı, sen ne duruyorsun bunu? Bir daha geçemezsem kamyonun içine bineceğim. Aracın. Bir daha geçemezsem. Aracın içine bineceğim, söz. Sürmeyi de deneyeceğim ama büyük ihtimal sürülmeyecek. Kesin ya sürülmeyecek. Niye sürülsün o araba? Adam zaten kaza yapmış galiba. Bakın araba çalışmıyor bak. Bir daha yenilirsem süreceğim dedim. Araba çalışmıyor demek ki. Evet, buranın pointini aldık, bir daha bize. Dayı ya sen ne ara geçiyorsun? Ana! Yürümeden karşıya mı geçiyorsun ya? Ben kaldırımdan geçiyorum. Taktiği gördünüz mü? Kaldırımdan geçeceğim. Koş lan. Evet. Dayı ne diyorsun? Buraya mı soyacağız? Oy, aferin lan. Adamlarla gelmiş soymuş burayı. Aferin lan. Bu ana kadar oynadığım en güzel oyun ya.
Onlar herhalde bizim ekip olduğu için öyle adamları soymuşlar bankayı. Herhalde bunun sonunda bir sürü para alacağız. Biraz zor. Arkadaşlar ilk neydi ya? İkinci videomu izlerseniz orada daha şey vardı burada. Aynı şey vardı ama dar değildi bunların boşlukları. İkinci videoma bakarsanız görürsünüz. Bu üçüncü arkadaşlar. Oy paraları, ben parayı isterim. Aşağı düşünce ne oluyor? Onlar da para değil mi? Ne saçma şey. Onlar da para yani. Üzerine düşsem zengin olurum. Nasıl ya? Birazcık. Bak o dayı yine geldi ama arkama bakacağım diye öldüm ya. Dayı orada öldü. Biz gidelim. Ana kıza gel. Kız geçti la bizden akıllı. Aslında ben orada arkama bakacağım diye öldüm. Yoksa ben o kızdan iyiyim. Şurayı da geçelim arkadaşlar. Evet geçtik. Şimdi buradan checkpoint alalım. Bura açılacak mı? Nereden geçiyoruz dayı ya? Çekmece açılıyor mu? Yok. Açsaydı. Helal. Nereden gitti? Bir dakika, ilk sol deneyelim. Evet sol olmadı. Şimdi burayı deneyelim. Burada fare gibi dolanıyoruz ya. Evet. Evet arkadaşlar. Dünyanın en kolay şeyiydi bu arada. Gerçekten dünyanın en kolay şeyi. Bir dakika, ben dakikaya bakıyorum. Bir dakika olmuş, hızlı çekelim. Buradan mı buradan mı? Aga neden paralara değmeyeyim? Ben bir soyguncu olarak o paraları benim almam gerek. Tam tersine değmememi sağlıyor. Aga öyle bir kolay yapmışlar ki parkuru. Yani o yüzden yenildim değil mi? Oha, paraya da tutunmazsın ya. Bizim bu kilomuz ne? Onlar ne ya? Burada ne yapıyoruz? Çok güzel lan. Oha, biz mini adamız o zaman. Abi. Evet oradan gidiyoruz.
Arkadaşlar bunu buradan tırmanıyorsunuz şimdi. Şuraya geliyorsunuz. Bu sizi böyle itiyor. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Ya çok yaklaştım ya. Ya böyle bir şey olamaz. Neyse bir daha yapalım. Uğraşalım. Deneyelim yani. Evet geçeceğiz zaten biz burayı. Burada koşmam da gerekiyor. Yeah. Arkadaşlar burada koşacağız da. Hadi lan seni takip edeceğim Lola. Akıllı kıza. Ya bizim çözemediğimizi kız çözdü. Belki de benden büyüktür. Lan bu bana yetişmiş ya. Bir git oğlum başımdan. Onun gazına geldim gidiyorum şu an. Beni takip etmesinin gazına geldim. Şimdi burada ipin üstünden mi gideceğiz? Çok kolay. İpler ne oluyor? Yukarı mı çıkıyor? Aferin lan. En büyük kim? En küçük benim. En büyük kim? Evet, aferin lan. Sen yukarı çık, ben de rahat rahat geçeyim ya. Evet, kesemeden tek attık. Çevir lan. Ne yapacağız? Anahtarı falan mı var buranın? Aa, kırdım lan dokunup. Dokunarak kırmak da ne bileyim yani. Aa. Aa, çok akıllı lan. Adam mı çekiyor beni iple? Aferin lan. Aferin lan sana, ipi bırak. Diğerleri gelmesin. Bu bir dakika. Hemen bir şey göstermek istiyorum. Sen o kadar o patatesi nasıl taşıdın? O patates kafayı. O da zaten iki tane devin birleşimi kadar bir şey. Ben böyle iyiyim aga. Öyle kilolara hiç gerek yok. Hiç. Evet, nereye geldik şimdi? Lan oğlum sen aferin lan, ipi bırakmış. Nasıl iş lan bu? Açtım.
Şimdi bunların üstünde mi yürüyoruz? Bu ne lan? Ya böyle bir oyun yok. Ben bunda ölmek istiyorum. Ne? Arkadaşlar gitgide zorlaşıyor. Arkadaşlar 5 dakikamız kalmış, hızlıca geçeyim o zaman. Hızlıca geçeceğim diye hayatımı kaybedeceğim şimdi ya. Koş koş. Ya. Aga parçacıklarımı gördünüz mü? Ay! Bakın bu sefer geçeceğim. Vallahi billahi geçeceğim. Onun gazına geldim geçtim. Şimdi de kendi gazıma geliyorum. Gaza geldim. Ne? Aga ben gelmeden niye çalıştırdılar onu? Çok saçma bir şey. Et dönerin gazına geliyorum. Et dönerin gazına gelince de hiçbir şey geçemem ben. Çık! Aferin. Orada ölseydim bir daha ben geçmezdim bu arada. En kolay şeyleri koymuşlar arkadaşlar. Ana! Buradan tutunup geçerim lan gerçek hayatta. Neden tutunup geçemiyor? Çok saçma. Portal var. Oradan tutunup geçerim ben. Normalde. Evet, buranın da checkpoint'ini aldık. Hop. Oy. Oha, ben buradan nasıl zıplayayım? Oha. Aga zıplamam. Ana. Zıplamamı istemiyormuş ki zaten. Nasıl zıplayayım ben buradan? Ya boş yerler var ya. Biz de malız görmedik. Görenler yorumlara yazsın. Ama küfürsüz bir şekilde. Beni seven küfürsüz bir şekilde yazsın arkadaşlar. O kadar video çekiyorum. Bir banka soymak bu kadar zor ha. Oraya mı gideceğiz? Gidelim bakalım. Ana!
Ne oldu lan, videoya dönüştü. Ya. Ben malım, harbi malım ya. Orayı da geçemeyene ne diyeyim? Ben geçemedim. Şimdi ben dakikaya bak. 2 dakika. Ya. 2 dakikamız kalmış. Hemen ses yapma, ses yapma Atlas. Atlas. Arkadaşlar, benim gerçek adım Atlas. Ama bu kanalın adı Robloks oyunlar. Senin eline gelmeyi düşünmüyordum. Bir dakika. Bakayım hemen. Bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Hemen hızlıca geçelim buraları. En kolay yerleri sona mı verdiler, bana mı öyle geliyor? En kolay yerleri sona vermişler arkadaşlar. Hemen geç. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma like atıp kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yorum da bekliyorum. Bir sürü yorum geldi. Çok sevindim. 3 tane. Daha çok yorum çıkartın ki böyle daha çok eğlenceli şeyler çekelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.